Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek LGS sonuçlarıyla ilgili kamuoyu açıklaması yayımladı. Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek, yüzdelik dilimlere göre öğrenci sayıları, sınavla ve yerel yerleştirmeyle öğrenci alan liselerin kontenjanları ve tercih danışmanlığı çalışmaları hakkında kamuoyunu bilgilendirdi. Özbek'in açıklaması şu şekilde. Edremit'te 2021 yılında 8 sınıftan mezun olan öğrenci sayımız 1774'tür. Bunlardan 1752 öğrencimiz merkezi sınavla öğrenci alan okullara yerleşebilmek için LGS'ye katıldı. LGS'de öğrencilerimizin başarı durumu gayet yüksek olarak gözüküyor. 400 puan ve üzeri alan öğrenci sayımız 112. İlçemizde sınavla öğrenci alan okul kontenjanlarımız, Şehit Mustafa Serin Fen Lisesi, 120, Edremit Anadolu Lisesi, 180, Edremit Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu, 60, toplamda 360 kontenjanımız merkezi sınav puanı ile öğrenci alacaktır. Yerel yerleştirme ile öğrenci alacak okul kontenjanlarımız ise Anadolu Lisesi, 578, Meslek Lisesi, 810, İmam Hatip Lisesi, 102, toplam 1490 yerel yerleştirme kontenjanımız bulunmaktadır. Merkezi sınavla ve yerel yerleştirme ile birlikte toplam kontenjanımız 1850'dir. Öğrencilerimiz ve öğrenci velilerimiz müsterih olsunlar, hiçbir öğrencimiz açıkta kalmayacak şekilde kontenjanların düzenlemesi yapıldı. Öğrencilerimizin tercih işlemleri için Akçay, Altınoluk ve Edremit Cumhuriyet Meydanı olmak üzere 3 bölgede ve okullarımızda rehberlik öğretmenlerinden oluşan tercih danışmanlığı birimleri kuruldu. Bu birimler öğrencilerimize EBA sistemi üzerinden tercih işlemlerinde gerekli desteği sağlayacaktır. Ayrıca Edremit Cumhuriyet Meydanı'nda, ortaöğretim kurumlarımız tarafından okul tanıtım standları kurulmuştur. Etkinliğimiz, 5-9 Temmuz tarihlerinde 08.30, 17.30 saatleri arasında öğrenci ve velilerimizin ziyaretine açık olacaktır. Tercih işlemi öğrenci ve velisi tarafından https://e-okul.millieğitimbakanlığı.gov.tr internet adresinden veya ortaokul müdürlüklerimizden yapılabilecektir. Yapılan tercihler mutlaka ilgili ortaokul müdürlüklerine onaylatılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Denildi.